Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni doğan bebişler için nazar boncuklu püsküllü kese lif yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok şirin, en kıymetlilerimize yapmaya değer arkadaşlar. Takipçim Neşe Hanım'ın yeni doğum yapacakmış, bebeğini istemiş. Böyle yapmamı istedi. Ben de memnuniyetle dedim. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Böyle boyut olarak hani bebek lifi olduğu için küçük arkadaşlar. Size videoda büyütmek isterseniz, daha büyük yapmak isterseniz nasıl yapacaksınız onu anlatacağım. Böyle ilk defa lif yapacaksanız bile hiç tereddüt etmeyin. Çok kolay, çabuk ilerliyor. Hemen bir günde iki tane bile yapabileceğiniz bir lif modeli arkadaşlar. Boyut olarak daha büyük yapmak istiyorum derseniz biz her sırada mavi mesela 3 sıra yaptım. 3 sıra mavi, 3 sıra sarı, 3 sırada beyaz yaptım. Daha büyük yapmak isterseniz 4'er sıra, her renkten 4'er sıra yapabilirsiniz. Videoda da anlatacağım. Böyle devam etmek isterseniz şu şekilde artırma yapın diye. Artırmasını da çok pratik şekilde anlattım. Eminim hiç sıkılmazsınız. Böyle anlamada zorlanmazsınız arkadaşlar. Renk olarak mavi, sarı ve beyaz nazar boncuğu rengi kullandım. Şöyle bağcık yapmadım arkadaşlar. Şöyle burada askılık yaptım. Şöyle ipleri de saklamamışım. Askılık yaptım. Bu şekilde asılabilir. Böyle şöyle de gösterdim mi <laughs> hatırlamıyorum ama böyle elinde sığıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuş yumuş, çok güzel. Evet, ben iplerimi alayım. Yapımına geçelim. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce mavi ipimizle 8 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle ikinci zincirime başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim. Hatta 3 zincir çekiyoruz. 2, 3 zincir çektim. Tığıma doladım. Bu yuvanın içine alttan girerek batıyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek çektim. Direkt püsküle başlıyoruz arkadaşlar. Tek çektikten sonra parmağımı şöyle yerleştiriyorum. Doladım. 2 çektim. Tekrar doladım. 2 çektim. Tığıma doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Şöyle ilmeği aldım. İlk önce tek çektim. Sonra parmağımı bu şekilde yerleştiriyorum. 2, 2 çektim. Evet, 3 trabzan oldu diyelim. Çünkü baştaki zinciri de sayıyoruz. Tığımıza doladık. Aynı yuvaya giriyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek çektim. Parmağımı yerleştirdim. 2, 2 çektim. 15 tane bu şekilde trabzan olacak. Tığıma doladım. Aynı yuvaya giriyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek çektim. Bu şekilde parmağımı yerleştirip bakın böyle 2 2 çekiyorum. Böyle püsküller yapıyoruz. Doladım. Yuvaya giriyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek çektikten sonra parmağımızı yerleştiriyoruz. 2 2 çekiyoruz. Böyle. İlk önce tek çekiyoruz. Sonra parmağımızı yerleştiriyoruz. 2 2 çekiyoruz. Evet, saymadım. Birazdan sayacağım kaç tane yaptık. Şöyle geriye doğru alalım. 3, 6, 9, 10 tane olmuş. Evet, 5 tane daha yapacağız. 11, şöyle geriye doğru alıp 12, 13, 14, evet 15. yapıyorum. Evet, 15 tane. Baştaki zincir hariç 14 tane püsküllü trabzan yapmış olduk. Biz yine de sayalım arkadaşlar. İşimiz garanti olsun. 3, 6, 9, 12, 15. Evet, 15 tane trabzanım olmuş. Şimdi ilk yaptığım zincir bu. Onun tepesine tığ batırdım. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı zincirin üzerine bir tane yine püsküllü trabzan yapıyorum. Trabzanlarımızın hepsi püsküllü olacak. Sıradaki trabzana geçiyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek çekiyorum. Parmağımı bu şekilde yerleştiriyorum. 2 2 çektim. Her trabzanın üzerine 2 tane trabzan yapacağız. Bakın aynı trabzana giriyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek çekiyorum. Sonra parmağımı yerleştirip 2 2 çekiyorum. Evet. 2 battık. Sıradaki trabzana geçiyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek çektim. Parmağımı yerleştirip 2 2 çekiyorum. Doladım. Aynı trabzana giriyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek, parmağımı yerleştirip 2 2 çekiyorum. Hemen de çekebilirsiniz. Bu şekilde.
Evet, sıradakine battım. İlmeği aldım. İlk önce tek çektim. Parmağımı yerleştirip 2 2 çekiyorum. Ya da buradaki gibi batıp ilmeği alıp ilk önce tek çekip oradan parmağınızı çekip buraya yerleştirebilirsiniz. Böyle. Evet, her trabzana 2 trabzan yapıyoruz. 30 tane trabzanımız olacak başlangıçta. 15 tane olduğu için. Sayı vermeye gerek yok ama ben öyle söyledim arkadaşlar. Yani 2 kat olacak diye. Öyle sayılara takılmayalım. Böyle. Bakın oluştu bile. Her trabzana 2 tane püsküllü trabzan yaparak sıramızın sonuna gelelim. Evet, sıranın sonuna geldiğim ilk yaptığım zincir bağın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bakın hemen yanında bir trabzan var. Onun üzerine geçiyorum. Bu sırada bir tane öreceğiz. Bir tane artırma yapacağız. Evet, sıradakine battım. İlk önce tek çektim. Parmağımı yerleştirdim. 2 defa çektim. Aynı yuvanın içine, yani trabzana yine aynı şekilde bir trabzan daha yapıyorum. Sıradakine geçiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Püsküllü trabzan. Sıradakine 2 tane püsküllü trabzan yapıyorum. Bir, aynı yere ikinciyi yapıyorum. Evet, şöyle şunun tersinden de bakabiliriz. Bakın 3 sıra yaptım. 3. sıramızdayız. Evet, bir ileriye tek batıyorum. Tek trabzan. İkinciye 2 tane trabzan yapıyorum. 1 2. Birinciye tek trabzan. İkinciye 2 tane trabzan yapıyoruz. Püsküllü trabzan. Böyle. Bir tek, bir tane iki trabzan yapıyoruz. Bir, aynı yere ikinciyi yapıyorum. Yapması çok kolay. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. En son çift battım. İlk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Burada diğer rengime, yani sarıya geçeceğim arkadaşlar. Eğer ki büyük yapıyorsanız bir sıra daha maviyle devam edebilirsiniz. Yani maviden 4 sıra, sarıdan 4 sıra, beyazdan 4 sıra yapabilirsiniz. Ben hepsinden 3 sıra yaptım. Evet, artırmalarımız hep aynı şekilde devam ediyor zaten.
Evet, sarı ipimi aldım. Şöyle geçirdim. Bir de tekrar buraya batıyorum ki iyice sabitlensin. Başına dolamadan batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle ipimi keseyim. Evet. Bir altta bir ördük, bir artırdık. Şimdi iki tane öreceğiz, bir artıracağız. Evet, sıradaki trabzanın tepesine geçiyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek çektim. Yine parmağımı yerleştirip trabzanımı tamamlıyorum. İki tane örmüş oldum. Şimdi artırma yapacağım. Evet, bir trabzan yaptım sıradakine. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Püsküllü trabzan. İki tane tek trabzan yapıyoruz. Bir, sıradakine ikinciyi yapıyorum. Üçüncü de çift batıyorum. Bir, aynı yere ikinciyi yapıyorum. İki tane tek, 1, 2, üçüncüye çift batıyoruz. Evet, böyle. Çok kolay arkadaşlar artırması. Birinciye tek, ikinciye tek, üçüncüye de iki trabzan yapıyoruz. Böyle. Evet. İki tek bir çift ya da üçüncüye çift batarak sıramızı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. İlk yaptığım zincire yine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdiğim 3 zincir çekiyoruz. Bir altta ne yapmıştık? 2 tane tek, bir tane çift yapmıştık. Şimdi 3 tane tek, bir tane çift trabzan yapacağız. Evet, bunu tek kabul ediyorum. Sıradaki trabzan üzerine geçiyorum. İkinci tek trabzanımı yaptım. Sıradakine üçüncü tek trabzanımı yaptım. Dördüncüye çift batıyoruz. 1, 2. Evet, 3 tek bir çift batıyoruz. Bir tek, iki tane tek oldu. 3 tek, dördüncüye 2 trabzan yapıyorum. 1, 2. Evet, 3 tek bir çift yaparak sıramızı tamamlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi sıranın sonuna geldim. Hatta bir üst sıraya geçtim. Bir altta ne yapmıştık? 3 tane tek, bir tane çift batmıştık. Şimdi bu sırada 4 tane tek, bir tane çift batacağız. Evet, ikinci tek oldu. Üçüncüyü tek trabzan yaptım. Dördüncü tek. Beşinciye çift batıyorum. Yani 2 trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar göstereyim. Birinci tek, ikinci tek. Eminim çoğunuz biliyorsunuz. Yeni öğrenenler için özellikle tekrar gösteriyorum. 3 tek, dördüncü tek, beşinciye çift batıyoruz. Evet, dikkat ederseniz bakın hep artırdıklarımız hep bir altta çift battığımızın ikincisine denk geliyor. İkincisine hep çift batıyoruz. O şekilde de ayarlayabilirsiniz ya da sayabilirsiniz. Evet, böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bir üst sırada ben beyaza geçeceğim. Dilerseniz siz büyük yapıyorsanız 4 sırada sarı yapabilirsiniz. Beyaza geçeceğim. Beyaza geçince de 5 tane tek, bir tane çift. Bir üst sırada 6 tane tek, bir tane çift. Son sıramızda da 7 tane olması lazım. Evet. 3, 6, 7 tek, bir çift. Büyük yapanlar 3 sıra daha fazla olduğu için sonrasında 8 tek, 1 çift, 9 tek, 1 çift, 10 tek, 1 çiftle bitirecekler. Biz 7 tek, 1 çiftle bitireceğiz. Benimle aynı yapanlar özür dilerim, çok konuşuyorum ama böyle bu şekilde devam edelim. Böyle devam edelim arkadaşlar. Beyaz sırasını bitirelim. Sonra diğer parçayı geçişi ya da şöyle ağız kısmını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. Aynısından bir tane daha örüyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde yapalım. Şimdi birleştirmeyi göstereceğim. Şöyle bunu elime aldım. Bu ilmeğimin olduğu zinciri bir sayıyorum arkadaşlar. Bir sayıyorum. Şöyle 2, 3, üçer üçer sayayım. Çok hızlı olsun. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 25. 25.ye işaret koyuyorum. Şöyle diğerini alıyorum. Diğerini de şöyle tuttum. Yine geçiş zinciri. Burada da geçiş zinciri böyle üst üste denk gelsin. Bu bir arkadaşlar. Bu bir. 2, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 25. 25.ye şöyle işaret koyalım ya da böyle aynı şekilde işaretleyelim arkadaşlar. Evet. Bunu da şöyle Beyaz ipimizi koparmayalım. Şöyle karşıdaki geçiş zincirine böyle denkleştirelim. Siz yine de bakarsınız böyle el geçiyor mu geçmiyor mu, ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. 25 olur, 27 olur. Öyle ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi mavi ipimi alıyorum. Mavi ipimi aldım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Burayı ağız kısmı olarak ayarladık. Evet, bu işaretlediğimizin bir sonraki trabzana ve karşıdaki denk gelen trabzana ikisine bir başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Bir atlıyorum ikinciye. Karşıdan da yine bir atlıyoruz ikinciye. Bir dolayıp iki defa da çektiğimiz 3 tane trabzan yapıyoruz. 2 3. Bir tane atlıyoruz ikinciye, karşıdaki denk gelen trabzanla birlikte ikisine bir başına dolamadan batıyorum. Doladım. Bir tane atlıyoruz ikinciye. 3 tane trabzan. 1 2 3. Bir tane atlıyoruz ikinciye, ikisine bir başına dolamadan batıyorum. Doladım. Bir tane atlıyorum ikinciye. 3 tane trabzan. 2 3. Bir tane atlıyorum ikinciye, başına dolamadan batıyorum. Evet, bu şekilde etrafını yapıyoruz. Bir tane atlıyoruz ikinciye, 3 tane trabzan yapıyoruz. Bir tane atlıyoruz ikinciye, başına dolamadan batıyoruz. Böyle. Beğenmediyseniz farklı şekilde de kenar yapabilirsiniz arkadaşlar. Nereye kadar yapacağız? Buradan başladık. Bu işaretimizin öncesindeki trabzana kadar etrafını yapalım. Evet, gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Burada bir tane trabzan fazla geldi. Ben ama bir ileriye sabitleyip iki zincir çektim ve ipimi kestim. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle ipimizi de içe doğru saklayalım. Evet, işaretimi çıkartıyorum. İlmeğim nerede benim? Burada. Evet, şöyle 2 3 zincir çektim. Trabzan yapıyorum. Her birine bir trabzan yapıyoruz. Pardon. Evet, şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü püskül yapacağız, özür dilerim. 3 zincir çektim. Burada tığıma doladım.
Şöyle bir tane de buraya batalım. Böyle bu şekilde batarak yine püsküllü trabzan yapalım. Doladım, karşıya geçiyorum. Püsküllü trabzan yapıyoruz. Evet, iç taraftan böyle her birine bir batıyoruz. Evet. Böyle her birine bir trabzan yaparak buraya kadar gelelim. Evet. Dediğim gibi buraya kadar geldim. Burada tığıma doladım. Bakın buraya da batıyorum. Trabzan yapıyorum. Bu sabitlediğimiz sık iğneye de batarak püsküllü trabzan yapalım. Yani ağız kısmı biraz genişlesin. Sonra karşıya bakın. Burada da sık iğne yaptığım yere batarak püsküllü trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde buraya kadar gelelim. Evet, birinci sırayı tamamladım. Bir üst sıraya geçtim. Şöyle 3 zincir çektik. Artırma yapmıyorum arkadaşlar. Hani ilk sırada şöyle şuralarda artırma oldu. Dilerseniz böyle biraz daha genişlemesini istiyorsanız böyle köşede 2 tane ya da 3 tanesinin üzerine çift batabilirsiniz. Doladığım sıradaki trabzana geçiyorum. Yine püsküllü trabzan yapıyoruz. Her birine bir batacağım ben. Böyle püsküllerimizi yapmayı unutmuyoruz. Evet. Bu ikinci sıramız arkadaşlar. Toplamda 3 sıra olsun. Bu sırayı tamamlayalım. Bir üst sırayı da yapalım. Kenarını göstereceğim. Evet. 3 sıra değilmiş arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. 4 sıra örmüşüm. Dördüncü sırayı tamamladıktan sonra en son 2 zincir çekiyoruz. İpimizi şöyle keselim. Evet. Şöyle mavi rengimi alıyorum. Bir zincir çektim. Etrafını yapacağız. Şöyle düz taraf burası. Evet. Şöyle şuradan Sabitleyerek başlayalım. Başına dolamadan batıyorum. Yine burada yaptığımız işlemin aynısı, sadece tek katına yapıyoruz. Bir trabzan atlıyorum ikinciye. 3 trabzan, 2, 3. Bir tane atlıyorum ikinciye, başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Bir trabzan atlıyorum ikinciye. 3 trabzan. Yine bir tane atlıyoruz ikinciye, başına dolamadan batıyoruz. Evet, ağız kısmında bu şekilde tamamlayalım. Evet, bağcık yapmayacağım arkadaşlar. Dilerseniz bağcık yapabilirsiniz. Ben yapmayacağım için buraya askılık yapacağım. Şöyle beraber 20 tane zincir çekelim. 2, sonunda bakın 3 oldu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 20 tane zincir çektim. Şöyle sıradaki son yuvama başına dolamadan batıyorum. 2 zincir çektim, ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde askılık da yapabilirsiniz. Şöyle ipimizin fazlasını içe doğru alalım. Evet, böyle arkadaşlar bitti. Gördüğünüz gibi çok çok tatlı, çok şirin oldu, çok güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu inşallah. Anlatımımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Örenhanım.com web sayfamı da ziyaret ederseniz sevinirim. Instagram hesabım örenhanım_Emine, oradan da takip ederseniz sevinirim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.